Herkese selamlar, konsol üssüne hoş geldiniz. Evet, senenin son büyük bütçeli AAA oyunu Indiana Jones and the Great Circle en sonunda geldi. Machine Games tarafından yapılıyor bu oyun. Wolfenstein, yeni Wolfenstein oyunlarından bildiğimiz Bethesda'nın stüdyolarından bir tanesi bildiğiniz üzere. Bu bir inceleme videosu olmayacak, bir izlenim videosu olacak ama epey de bir bilgi vereceğim oyunla ilgili sizlere. Hemen şunu söyleyeyim, aradan çıksın. Oyunla ilgili ben bayağı olumlu düşünüyorum. Machine Games Indiana Jones karakterini çok iyi analiz etmiş, filmleri de çok iyi analiz etmiş ve bu karakterin yapmayacağı hiçbir şeyi de oyuna koymamış. Indiana Jones bir Nathan Drake değil arkadaşlar ve bu oyunda bir Uncharted değil, hatta bir Tomb Raider bile değil. Nasıl ki Nathan girer, 10 tane farklı silah kullanır, sipere girer, ondan sonra çıkar, karşıdaki adamın iki kaşının ortasından headshot atar, koşarak gider, zıplar, yumruk atar, bir mekana girer, arkasında 10 tane ceset bırakır.
This is it. This is where Forrestal captured him.
Bu oyun Indiana Jones işte böyle bir oyun değil.
Friend of yours. A competitor. He was good.
Her ne kadar ikisi de aksiyon macera oyunu olarak geçse de Indiana Jones'ta aksiyon kısmından çok macera kısmı daha öne çıkmış ki bilirsiniz eski LucasArts macera oyunlarında da hep böyledir aslında.
He was very, very good. And you're... Nobody's come out of there alive.
Oyun Raiders of the Lost Ark, yani ilk Indiana Jones filminin ilk klasikleşmiş sahnesiyle açılıyor. Hani Indy bir tapınağa girer, burada bir kaidenin üzerinde bir heykel vardır. O heykeli almak için bir torbaya toprak doldurur, ağırlığınca tam onu kaldırır, öbür torbayı koyar ve tam o esnada da tuzaklar çalışır. Sonra işte o çok ünlü kayanın yuvarlandığı sahne gelir. Oyunun bu sahneyle açılması aslında bir yandan da bir mesaj. Bakın diyorlar, biz Indiana Jones filmlerini kendimize örnek aldık. Modern oyunlarla bu Indiana Jones konseptini bir araya getirmeye çalıştık ama filmlere ve karaktere de sadık kaldık. Bakın bu ilk sahneden de bunun mesajını veriyoruz demişler. Bana öyle geldi. Bu arada tabii ki acaba izleyicilerimizden ne kadarı Indiana Jones filmleriyle bir gönül bağı kurmuştur? Onu da çok bilemiyorum açıkçası. Ben kendi açımdan benim için çok çok önemli, benim hayatımda çok önemli bir yer tutan bir seridir. Özellikle Raiders of the Lost Ark ilk film, ikinci film ve üçüncü film bir Back to the Future kadar, bir Terminator kadar, mesela bir Star Wars kadar benim için hayatımda yer kaplayan bir filmdir ama yeni nesiller ne kadar Indiana Jones'la bağ kurmuştur bunu da bilmiyorum. Diğer yandan da tabii bizim kanalında izleyicilerinin yaşları da epey geçkin olduğu için sanırım ne demek istediğimi onlar daha iyi anlamıştır.
Neyse, ardından bunun bir rüya olduğu anlaşılıyor. Ya ne oldu, başa mı döndük falan derken aslında bakıyoruz ki Indy rüya görüyormuş. Üniversitedeki odasında uyanıyor. Sonra bir takım sesler duymaya başlıyor. O sesleri araştırırken de devasa bir adam ile karşılaşıyor. Güzelce bir dayağını yiyor ve bayılıyor. Daha sonra kendine geldiğinde bu devasa adamın bir kedi mumyası çaldığını anlıyor ve arkada bıraktığı madalyondan da yola çıkarak macerasına başlıyor. İlk durakta Vatikan oluyor. Bu noktaya kadar o ilk sahnedeki klasik işte taş yuvarlanma sahnesini görünce bir yüzümde bir gülümseme oluşmadı değil ama şaşırtan bir şey de olmadı oyunla ilgili ama Vatikan bölümüne gelince hakikaten oyun beni şaşırtmaya başladı. Vatikan bölümünün böyle 30-40 dakika sürecek doğrusal bir bölüm olacağını düşünüyordum. Çünkü daha oyunun da başı aslında. Hani başlar böyle olur ya, ısınma gibi ufakça bir yere gelir, orada bir ipucu bulur. Asıl oyunun başlayacağı yere gider genelde bu tür oyunlarda. Ben de böyle bir şey bekliyordum. Fakat burası gerçekten beni şaşırttı. Bayağı tatmin edici büyüklükte bir Vatikan haritasıyla karşı karşıya gelince hakikaten şaşırdım. Katman katman bir dehlize giriyorsunuz, kilitli bir kapı var mesela, açamıyorsunuz. Sonra açıyorsunuz, orası bambaşka bir yere açılıyor. Normal binalar var, içinde işte rahipler, rahibeler, siviller, askerler var. Daha sonra bir de o binaların çatıları var. Yukarılara çıkıyorsunuz, çatılara da çıkabiliyorsunuz. Yani bodrum kat diyelim ya da en alt kat, normal kat ve çatı olarak hem yatayda hem dikeyde harita baya baya doldurulmuş. Baya da güzel tasarlanmış. Yani içi dolu küçük bir açık dünya var karşımda. Bunu bulmak beni şaşırttı. Mesela bir yerde bir kapı buldum. Tıklattım şöyle, sürgüsü açıldı, bir adamın gözleri gözüktü arkadan. Giremezsin buraya dedi, hop kapattı. Daha sonra işte oranın bir dövüş kulübü olduğunu anladım ve dedim ki ya ben burayı lineer 40 dakikada bitirecek bir yer olarak görürken aslında içine girmem gereken dövüş kulübünün olduğu bayağı büyük bir yermiş burası diye düşünmeye başladım. Aslında eski LucasArts oyunlarında bu Monkey Island'da falan da hep böyledir. Bir yere girmen gerekir. Onun da başında bir korucu vardır, bir kapıcı vardır, bodyguard vardır. Seni bir türlü içeri sokmaz. Bir şeyler yapman gerekir oraya girebilmek için. O eski LucasArts tadını işte burada tekrar hissetmek bayağı hoşuma gitti. Henüz daha giremedim dövüş kulübüne. Yani ne olacağını içeride 3 aşağı 5 yukarı biliyoruz. Hani Indiana Jones da yumruklarını konuşturmayı seven bir karakter olduğuna göre biliyorum ama henüz daha giremedim.
Haritada ufak ufak puzzle'lar da var. Bir yerde kilitli bir kasa buluyorsunuz.
Same pole with the sword.
O kilitli kasanın çözümü genelde o odanın içerisinde bir yerde oluyor. O kombinasyonu bulmak için ufak bir puzzle çözmeniz gerekiyor. Bazı yerlerde göreve devam edebilmek için puzzle'lar çözmeniz lazım ama mesela bir tanesinde oyun bana hiçbir ipucu vermedi. Gitmem gereken yeri haritada görüyorum ama oraya ulaşamıyordum. Duvar vardı. Daha sonra bir yerde ufak bir not buldum. Notta diyordu ki ya şöminenin yanındaki dehlizden ses geliyor gibi bir şeyler diyor. Ya da orasını temizlemek lazım gibi bir şey diyordu. Ne dehliziymiş, şömineymiş falan derken işte şu iki resmi buldum. O iki resmi çevirdikten sonra bir kapı açıldı, içeri girdim. Yani normalde modern puzzle oyunları, daha doğrusu modern macera oyunları, aksiyon macera oyunları orayı sana gösterir. Burada bak bir puzzle var der, bunu çöz der. Bazen ne yapacağını bile söyler. Bunda ise puzzle'ın yerini dahi göstermedi oyun bana. Benim kendim bulmam, keşfetmem gerekti. Ha belki başka bir yerde bir notta daha da açık bir şekilde oranın nasıl açılacağı söyleniyor da olabilirdi ama ben onu bulmadım. Sonuç olarak o resimleri kendi kendime bulup da orayı açınca ben de bir ödüllendirilmiş hissi oldu. Indy'nin en çok bilinen sembollerinden bir tanesi şapkası, bir tanesi de kamçısı bildiğiniz üzere. Kamçıyı silah gibi kullandığı gibi bir yerlere ulaşmak için de kullanıyor. Çatılara çıkıyorsunuz, ip gibi kullanıyorsunuz, bir yerden bir yere atlamak için kullanabiliyorsunuz. Kamçı aynı zamanda silah olarak da kullanılıyor. Bir göreve ulaşmanın pek çok yolu var Wolfenstein'daki gibi. Mesela bir yerde bir hapishanedeki çocuğu kurtarmam gerekiyordu. Gördüm ki pek çok ulaşma şekli var. Çatıdan ulaşabiliyorsunuz. Ön kapıdan dövüşe dövüşe gidebiliyorsunuz. Yer altından gidebiliyorsunuz. Yandan gidebiliyorsunuz. Birçok size ulaşmak için, daha doğrusu görevleri yapmak için farklı farklı yollar vermiş. Zaten bu Machine Games bu konuda oldukça ustalaşmış bir şirket, bir geliştirici. Dediğim gibi Wolfenstein'da da bunu bol bol yapmışlardı. Gelelim işin aksiyon kısmına. Dediğim gibi arkadaşlar, Indy bir Nathan değil. Bir tabancası var ama mermisi de bayağı aşırı az. Yani neredeyse hani oyun diyor ki sana tabanca verdim ama kullanma sen bunu. Bak gel boş ver. Indy tabanca kullanır ama çok da kullanmaz. Onun yerine ne yapıyorsunuz? Sağda solda bulduğunuz eşyalarla insanlara girişiyorsunuz. İşte süpürge sapı, sopa, demir, çubuk, şişe, tava, gitar, ne bulduysanız alıp milletin kafasına geçiriyorsunuz.
Pleasure is all mine.
Ve bu eşyaların her birinde dayanıklılığı farklı. Bazıları çok gidiyor, bazıları tek vuruşta dağılıyor.
Where were we sitting?
Mesela bir şişeyle vurduğunuzda bir daha kullanamıyorsunuz haliyle.
Indy tabi yumruklarını da kullanıyor. Hafif vuruş, ağır vuruş, savunma gibi hareketleri var. Burada sıkıntı şu arkadaşlar, benim gördüğüm oyundaki aslında şu ana kadar söyleyeceğim ilk olumsuz şey diyebilirim. Karşıdaki düşmanlar çok kolay. Belki ilk bölüm olduğu için böyledir ama yani iki kişi, iki askere bile çata çuta hemen giriyorsunuz. Birinde elinizdeki eşyayı vuruyorsunuz, öbürüne o sırada geliyor yanına yumruklarla indiriyorsunuz. Üç kişiyi bile rahatlıkla indirebilirsiniz. Tabii durum böyle olunca o zaman hani çömmek, efendim çömerek gitmek gibi şeyler biraz ağırlığını kaybediyor. İki kişiyi ben indirebiliyorsam niye uzun uzun işte çömelerek gideyim? Zaten normalde stealth oyunlarının en büyük problemlerinden biri budur. Eğer oyun bana gizlenme opsiyonu veriyorsa bunun karşılığında da gizlenmeme beni terletmesi lazım. Ama burada pek terletmiyor. Ben oyunu hard zorlukta oynuyorum. Bir de very hard vardı. Belki very hard'a çekmek lazım ki oyun biraz zorlamaya başlasın. Fakat bu eşyalarla insanları vurma kısmı da eğlenceli olmuş. Özellikle tava benim favorim oldu. Biraz da Samwise Gamgee gibi hissettim kendimi tavayla birilerine vurunca. Tabii oyunun sonuna kadar aynı keyfi vermez ama en azından ilk bölümde süpürge sapıyla adam dövmek hoş oldu.
Excuse me.
Sağda solda bir sürü eşya buluyorsunuz. Arkeolojik eşyalar, işte heykeller, notlar vesaire.
Let me see here.
Normalde bir oyunda bunlar başarım açmak içindir.
A skull, huh?
Yani haritanın bir ucuna gidersin, bir eşya bulursun, bir anlamı yok. Bulsan da bulmasan da bir şey değiştirmez.
Much older than anything here.
Hani o sadece 50 eşya buldum, buyurun 10 puanını demek için genelde kullanılır. Fakat burada bu eşyaları buldukça bir Adventure Point elde ediyorsunuz. Bu Adventure Point'leri de daha sonra yine harita üzerinde bulduğunuz skill, yetenek kitaplarındaki yetenekleri açmak için kullanıyorsunuz.
This sounds interesting.
Bu yetenekler mesela işte sağlığınızı arttıran bir yetenek olabilir. Indy dövüşte düştüğünde tekrar bir kez daha bir şans daha verip ayağa kalkmasını sağlayan olabilir. Yumruğunu güçlendiren bir kitap olabilir. İşte bu kitapları da bu sağda solda bulduğunuz eşyalarla kazandığınız adventure pointlerle kullanarak açıyorsunuz. İşin güzelliği bu kitaplara ulaşmak öyle çok kolay değil. Evet, bir iki tanesini yolda giderken bir masanın üzerinde buldum ama çoğunlukla da bunlar kilitli kasaların ya da işte haritanın uzak bir köşesinde gözden kaçabilecek yerlerinde bulunuyor.
You can't outsmart me.
Bir yandan oyun sizi hem Adventure Point elde etmek için hem de bu kitapları elde etmek için haritanın tamamını incelemeye teşvik ediyor.
I could learn something from this one.
Bu da hoşuma giden şeylerden bir tanesi oldu. Oyun neden FPS acaba? İşte buna ben bir cevap bulamıyorum. Daha önce bir işte ön gösterimde Geliştiriciyle soru cevaba girme şansı elde etmiştim. Zaten onun da videosu var. Orada bir soru sormuştum. Neden FPS diye. Adamlar da lafı uzatmadan demişlerdi ki arkadaş biz FPS yapmasını biliyoruz. O yüzden FPS yaptık. <laughs> Yani çok dümdüz bunu söylediler. Fakat yani Indiana Jones gibi ikonik bir karakteri görmek çok daha hoş olurdu. Onun gözünden oynamak yani çok büyük bir artısı yok sonuçta. Gözünden oynayınca Indiana Jones olmuyorsun. Ama Indiana Jones'u gördüğüm vakit çok daha güzel olabilirdi. Fakat tecrübeyi daha öne koymuşlar. Third person'da uğraşmayalım demişler. Animasyonlar, cutscene'ler falan bunlarda bir sıkıntı yok. Dövüşler de güzel gözüküyor. Bir yerde çok komik bir şey var. İşte çıkıntılar var çatılarda mesela. O çıkıntıya tutunmak için geri geri kendinizi boşluğa atıyorsunuz. <laughs> Bu çok garibime gitti ve çok da komik. Yani oraya bir tane aksiyon tuşu koy, basınca indi dönsün insin değil mi aşağı? Yok, böyle geri geri bayağı kendinizi boşluğa atıyorsunuz. Tam düşerken yandaki çıkıntıya tutunuyor. Bu büyüklükte bir AAA oyundan niye böyle saçma sapan bir şey yapmışlar açıkçası hiçbir fikrim yok. Çok komik gözüktü gözüme. Oyunun görselliğine gelirsek gayet güzel. Bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Günümüz standartlarını karşılayan bir oyun. Fakat diğer yandan da yüksek donanım istemesine de bir anlam veremedim. Twitter'da birkaç gündür konuşuluyor işte gerekli olan sistem gereksinimleri. En düşüğü bile bayağı yüksek. RTX'e geçersen hayli yükseliyor. Ben de 4070 Ti Super olan 32 MB RAM'li bir sistem var. Bu sistemde sıkıntı olmadan oynadım. Fakat gerçekten o en azından o listeye bakarsak gereksinimler oldukça yüksek gözüküyor.
Seems to be the trouble.
Belki de bol keseden atmışlardır, bilmiyorum.
Father Gallagher.
Öyle mi olacak acaba gerçekten çıkınca insanlar oynadıkça anlayacak. Ama sistem gereksinimi gerçekten biraz yüksek kaçmış o listeye göre.
A real pleasure.
Ben ama olumsuz bir şeyle karşılaşmadım. Sonuç olarak bu oyun Game Pass'te bedava olarak da geliyor. Bir de bunun üzerine Türkçe yama atarsanız tadından yenmez. Ben şu anda oynadığım kısımla ilgili çok olumlu düşünüyorum ve bayağı da keyif aldım. Devam etmedim. Yayında birlikte oynamak istediğim için devam etmedim ama hani elim de gitti yani, devam edeyim edeyim dedim ama kendimi durdurdum birlikte oynamak için. Keyifli bir oyun olmuş. Senenin güzel bir kapanış oyunu olmuş arkadaşlar. Indiana Jones and the Great Circle. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.
What were some of